Eski anahtarı takıyorum aynı yerlerine. Eski anahtarın konumu bu şekilde. Sağda faz ayağı, solda faz ayağı. Fanın ucu sağda ikili tarafta. Rezistanslar altlı üstlü, üçlü tarafta. Hepsini çıkartıyoruz tekrar. Faz biri sağa, biri sola. Fanın ucu üst taraftaki ayağına, üçlü tarafa. Rezistansın birisi altına, diğeri de rezistansın karşıya. Burada yaptığımız olay anahtarın üçlü tarafındaki üst ucundaki rezistansla sağdaki fan, ikili taraftaki fan kablolarının yerlerini değiştiriyoruz sadece. Farklı bir işlem yapmadık. Bu şekilde çalışıyor. Şu an kapalı, açıyorum. Birinci kademesi. Rezistans bir, rezistans iki.